Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ben hangi YouTuber senin ruh ikizin e, testini yapıyoruz. Eğer daha fazla gelmişsiniz like atmayı unutmayın. Ve şimdi başlayalım. Ee, senin için rüya meslek hangisi? <laughs> Tabii ki de tasarımcı olmak. İnternette en çok neye vakit harcıyorsun? Hmm, YouTube'a. Şu an içinde bulunduğun durum en güzel hangisi? Keyifli diyelim. Şimdi bir dizi seçmeni istiyoruz. Bunu seçerdim herhalde. Hmm. New York tabii ki de. Hangi tip ve şeyi bozar diyor. Kaba insanlar ve yalancı insanlar ama en çok kabalar. Bir renk seç. Turuncuyu çok seviyorum. Hangisini gerçek tutkun? Teknoloji. Orkun Işıtmak benim ruh ikizim mi? Wow. İyiymiş. Buradan Orkun abiye selam söylüyorum. Umarım bu videoyu izler. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Evet, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.